Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün söz verdiğim gibi PUBG Mobile 2 ikinci bölümümüz 20 izlenmeye geçerse FC24 videosu gelecek demiştim. Söz verdiğim gibi de çekiyorum. Evet, burada İspanya Euro 2024'ü kazandı diye paket veriyor. Bakalım ne çıkacak. Unai Simon, aa güzel. Ama benim kalecimde Neuer vardı. 92'lik neyse. Buradan Kupa Amerika'dan ne verecek? Aha, geçiş yaptık. Arjantin. Sağ kanat Messi, Messi, Messi. Ben Di Maria ya. Aa, 94'lük. Güzel. Günlük giriş paketimi de aldık. Şöyle toplayayım. Arda Güler mi almış? Yok. Danilo Pereira satılmış. Arkadaşlar yeni yeni başladığım için kadrom biraz kötü. Kadromu şöyle göstereyim. Hatta gelmişken buraya da Di Maria'yı koyalım. Aa, sol kanatta Müdrik vardı, doğru. Yeni almıştım onu da. İyi ki görmüşüm. Ter Stegen falan varmış bende. Bellingham'lardan yerini değiştireceğim mecburen. Emre Can yerine Arda'yı alalım. Bellingham'ı da onun yerine değiştirelim. Bayağı oyuncu var da Del Piero falan da var. Ama pozisyonları iyi değil ya da olduğu yere geliyorlar, yani başka oyuncu olan yere geliyorlar. Takım düzenlemeden hemen rolleri de düzenleyeyim. Kaptan Beyaz Ayşe, Kaptan Arda Güler. Milliyetçiyiz biz, Kaptan Arda. Yakın serbest vuruş. Normalde Arda'ya verecektim de bayağı yüksekmiş konum. Uzak serbest vuruş. Bu Arda'nın olsun hadi. Yok. Kime versem? Bunu Kuman'a vereyim. Yakın serbest vuruşu Arda Güler. Soldan sağ ayak, sağdan Arda Güler. Penaltılar Kuman'da.
Tamam. Arkadaşlar, bugün Driven Devils'tan karşı atak oynayacağım. Bir dakika, takastan günlük bonus takası da yapayım. Haydi bismillah, inşallah güzel bir şey çıkar. Çıkmadı. 83'lük Riga çıktı. Yarına kadar bekleyeceğiz artık. Toti'de bu vardı, bunu yapsam. 83 Marco Reus gidecek artık, yapacak bir şey yok. Marco Reus kullanmışız. Şunu. Ya hayır, ne pazarı? Heh. Ha, iki tane mi lazım? Şunu onaylı takas. Bismillahirrahmanirrahim. Totti oyuncumuzu açıyoruz. İnşallah sinematiğe girmedi. 86 Tripper. Liberalt. Yani çok mükemmel bir şey çıkmadı ama olsun. Satılmıyor da, yapacak bir şey yok. Neyse, geçelim karşı ata. Arkadaşlar, FC Mobile'in devamı gelmesi için bu videoda 20 izlenmeye ulaşsın. O karşıdakinin kadrosu çok iyi. Benimki gibi. Di Maria'yı deneyelim derken Di Maria'nın plasesi neymiş ya? Lan. Abu. Arda açtı ortayı, Modric. Zay, Modric. Oğlum bu Modric'le Di Maria neymiş? İyi ki almışız. Modric. Şimdi Arda, milli gururumuz Arda. Arda. Arkadaşlar, Arda 88'lik ben aldım da. <clears throat> Bir sürü Arda aldım. Geliştire geliştire 91 yaptım da. Orta sahada olunca diğer pozisyonu olduğu için daha azalıyor reytingi. Oy, Arda'nın mükemmel pası. Çok güzel bir gol Mudryk'ten. Şimdi Mudryk. Bu arada oha, adam ilk golünü şimdi attı yani.
Karşıdaki hiç gol atamıyor. Bot değil herhalde ya. Suarez çevirdi. Arda. Hadi 9-1. Tamam. Hop. Görevlere sonra gideyim. 5 galibiyet alacağım. Yani öyle umuyorum. Bir galibiyetimi aldım. 5 galibiyetten sonra <clears throat> ödül alıp çıkacağım videodan. Angel Di Maria. Luis Suarez. Luis Suarez. Modric olmadı, Di Maria. Cafu. Ay, çok güzel vurdum ama. Modric buradan bir plase. Çok güzel gitti. Şimdi Modric bir plase daha dışarı. Cafu. Suarez. Arda nerede ya? Milli gururla gol atacağım ben. Modric çevirdi. Suarez, Di Maria, Arda'yı bulana kadar çevireceğim onu topu. Arda. Aha, Arda Güler. Arda. Arda. Galler maçındakine benzer bir gol. Şimdi Modric. Arda vurdu, olmadı. Modric gol. İkinci galibiyetimizi de aldık.
20 izlenme gelirse bir sonraki maç bir sonraki videoda da FC Mobile videosunda teke teke yaparız bu sefer. Öyle bir tane daha oynayalım. Benim fırsatlarım daha kötü rakibe göre. Wow. Adamın kadrosu benimkini ezer geçer. Çok iyi bir kadro var adamda ve yani adamın şeyleri daha iyi benden. Şansı. Atakları. Aha, Crespo 96 adamı attı. Bu ne ya? Ya böyle şans mı olur? Aha, müthiş fırsat. Arda Güler. Milli gurur. Suarez çevirdi. Modric. Tamam, güzel. Rebel yakaladık şimdi Arda. Luis Suarez. Suarez olmadı. Hadi şimdi Modric çevirdi kötü. Crespo atmış onlarda da. Ani atakta olmasın olmasın olmasın. Şevşenko yok, Stoic aldı. Bir tane şöyle güzel bir pozisyonunu kaçırsın. Bana da bir tane müthiş fırsat gelsin. Kazanacağız. Ah, sıkıntı yapmayayım. Ya böyle pas mı verilir? Ya Zayş öyle ortamı olur Zayş. Ama gol en azından gol. Bak ben attığım anda bir daha attı. Ne yapıyorum ya? Haydi oğlum Modric. Modric hayır. Kaybettik. Kaybettik bu sefer. Kadrosu da çok iyiydi adamın. Atakları da çok iyiydi. Olmadı. Aha, bu sefer benim fırsatlarım daha iyi ondan. Adamın kadrosuna bakayım. Benim kadrom böyle. Adamın kadrosu da iyi. Da defansif orta sahayı santrafora koymuş. Bir tık pozisyon bilmiyor gibi.
Modric direkt yapma. Yapma şimdi Arda. Arda! Milli gurur sahne dışına çekiyor. Şimdi Mihazaj. Oğlum o ne? Kaleye gönderdi direkt orta yapacağım diye. Modric pası Di Maria. Kötü vurdu. Çok kötü vurdu. Şimdi Modric. Modric çevirdi. Suarez. Mal mısınız? Atamıyorlar ya. Suarez. Tamam, bu maç her şekilde bizde, rakip de hiçbir şey yapamıyor. Ben de yapamıyorum, rakip de yapamıyor. De Cristiano. Geldi geldi geldi. Hop, adam da Lewandowski varmış lan. Görmemiştim onu. Mihazaj'da şuradan bir gol gelir mi? Kötü vurdu. Haydi Arda. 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 Bravo. Kalecinin adı bravo. Mihazaç. Sağ çevirdi. Modric olmadı. İyi, 5-2 kazandık bunda. Üçüncü galibiyet. Galibiyet puanları. İki galibiyetimiz kaldı. Arkadaşlar bu arada PUBG videosuna yazmamışsınız ama kameramı göstereyim mi göstermeyeyim mi? Yorumlara yazın lütfen. Şimdi Suarez. Di Maria, Di Maria vurdu Alaba. O Del Piero attı. Çok hızlı çıktı lan adam, kadrosuna bakmadım. Aa, Hernandez. Oğlum adam taramalı gibi tarıyor valla. Aa, bir tane daha attı. Bana böyle şanslar gelirse olmaz. Heh, bana böyle şanslar gelsin. Hadi böyle bir şans gelmedi. Ama böyle bir gol gelir mi? Mükemmel gol. Modric. Mihazaj. Suarez. Adamda da Kim Min-jae varmış defansta. İlk defa öne geçti. Şimdi Di Maria. Di Maria.
Onda da Di Maria attı. Hadi bir gol daha. Gol o gol atamadan atamadım. Hayır. Hayır ya, çok kötü şans geldi bana. Ama Di Maria atar mı? Di Maria atar. Di Maria şimdi Bellingham. Bellingham olmadı. Aha, Di Maria arkadan koştu aldı. Di Maria açtı ortayı, çok kötü yere. Çok kötü yere açtı şimdi Arda. Arda koşsan Arda. Arda vuramadı Arda. İyi, 6-6 bitti beraberlik. Benim fırsatlarım daha kötü yine. Tamam, benim kadromu biliyorum zaten. Bu adam beni öldürür, direkt öldürür. İçimden geçer bu adam benim. Adam benim içimden geçer o kadroyla, o kadro ne? Hepsi de özel oyuncu, normal kartta değil ha. Hadi Allah'ım, müthiş fırsat geldi. Suarez çevirdi. Modric. 2-2 yaptık. Aa, o 3-2 buldu. 3-2. 3-3. Bir kötü bir atak gelse ona. Suarez. Bak o attığı anda ben de atıyorum. Beraberliği yakalıyorum sürekli. Bir öne geçemedik. Oy, mükemmel gol. Şimdi Modric. Modric çok güzel pas. Çok güzel pas. Gol değil. Nasıl kaçırdın lan onu? Nasıl kaçırdın onu? Nasıl kaçırdın onu? Daha deminki pozisyon asla kaçmazdı. Nasıl kaçırdın onu? Onu kaçırmak için yani ayaksız olman lazım. Ayağın yok mu oğlum senin? Ampute misin sen? Amputeler bile daha iyi oynuyor ya. Kimdi onu kaçıran? Di Maria değildir inşallah. O adam benim ağzıma etti şimdi şanslarım yüzünden. Baksana atak gelmiyor doğru düzgün. Ha şimdi mi gelir bu müthiş atak? Al. Al. He. Attım da ne oldu?
Benim fırsatlarım hemen hemen daha iyi. Yani hemen hemen aynı ama yine benimkiler biraz daha iyi. Adamın kadrosu ortalama. Benim atağım ondan daha iyi. Defansını göremedim adamın ama. Şimdi Modric. Modric. Kalesi iyiymiş lan. Arda çevirdi Suarez'e kötü pas. Suarez. Modric. İşte bu. İşte bu, şimdi Ferdi koştu. Ferdi ile şuradan bir plase gelir mi? Ferdi. Ya niye değiyor? Lan Suarez ne yaptın? Manyak Suarez. Yok aga, böyle atak gelir mi ya? Böyle atak yok. Hı. Tamam. Aha, müthiş fırsat geldi. Modric. Bitirdi işi. Modric çok iyiymiş lan. Mihazaj. Aş. Zay, o nasıl orta be? Şimdi Modric. Modric çevirdi. Suarez. Suarez. Aha, Arda Güler. Arda. Arda. Dışarıya vurduk. Şimdi Ferdi çevirdi. Suarez. Keşke bu değil de Arda'nın golü gol olsaydı ya. Arda'nın vuruşu gol olsaydı keşke. Di Maria. Ezdik, tamam. Son bir galibiyet kaldı bundan sonra. Cafu çevirdi. Suarez. Kalesi. Evet, son galibiyetimiz için sahaya çıkıyoruz. Aynı fırsat geldi. Onun taraftarı daha fazla benden. Bakalım kadroları. Ben kadroyu zaten biliyorum.
Yani adamın sağ tarafı iyi. Yani sağ ortaları ve orta sahası iyi. Santrafor falan. Ama sol tarafı kötü. Yani sol tarafı kötü değil de normal. 90'lık. 93'lük falan değil yani. Ama sağ tarafı iyi. Sağ tarafına gelirse yenersin. Aha Arda. Arda Güler. Sonunda. Sonunda Arda. Milli gurur. Atıyor frikikten golünü. Şimdi Suarez. Di Maria. Bellingham'a çok uzak. Şimdi Arda çevirdi. Modric. Hadi son galibiyetimiz bu. Arda. Arda. Arda şov yapacaktı. Keşke, keşke olsaydı gol. Şimdi Arda. Arda. Arda iler gidiyor. Arda yapmadı o. Yapamadı o şovu. Aha Modric, çok iyi yerden başladık. Modric 5-4. Kafa açtı ortayı. Modric. İyi vuramadık. Aa, Trossard artı onlarda sol taraftan kötü olandan. Şimdi Modric. Haydi atamasın, atamasın, atamasın. Atamasın. Bunu atarsam beraber. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hadi, hadi. Oh tamam, galibiyet garanti. Tamam. Evet arkadaşlar. 5 galibiyetimizi aldık. Videoyu bitirmeden önce şurada görevlerden gelenleri de alacağım. Burada günlük puan. Aa, 15. seviye oldu. Aha Dudek aldım. Benim Arda'm varsa Arda'yı bir tane daha yükseltebilirim. Ya da bir tane daha Dudek'im varsa. Al Dudek'i hemen. 200 jeton iyidir. Tamam, şöyle çıkalım şuradan. Buradan da çık. Ne kadar? 5 milyon param varmış. İyi param varmış. Kulüp. Bakayım inşallah Arda'm ya da fazladan Dudek vardır. Derece yükselt. Dudek Arda'm varmış, tamam. Arda'm varmış. Şimdi antrenman yaptıralım.
Otomatik seçtirmeyeceğim. Onu elimle yapacağım. Halil Dervişoğlu kalsın. Ya da öf, bunları takasta kullanıyorum. Alttakileri yapsam yeter. Şimdi direkt derece yükselt. Arda ve Aa, ben fazladan yükselttiğim için 20-20 oldu, bir sürü lazım. Ah be. Bakayım o zaman pazarda bir şey var mı? Yani satabileceğim oyuncu var mı bende? Kötüler şey kullanmadığım para edenlerden. Sağ bekte Tripper kullanıyorumdur herhalde. Aa, ben yeni kaleci aldım değil mi? Ter Stegen falan da var. Neuer'i satamıyormuş. Cafu'yu da satamıyorum. Cafu'yu satamıyorsam bunu satayım. Keşke Arda satılsa ya. Fazladan Arda'm var. Çıkanların hiçbiri satılmıyor bunlar. Aha, satılmış. Diğer Arda ne kadardı? Arda 89'luktan başlayan değil de bu 91'lik falan varsa. 96'lık değil, o bize çok kaçar. Sağ 89'luktan başka yokmuş. 96'dır. 96 yapamayız. Şöyle oyunumuzu, videomuzu bitirişimizi kadromuza yapalım. Görürsünüz kadroyu. Hatta Ter Stegen'i değiştireyim. Yeni gelen kaleciyle. Unai Simon'la değiştirsem mi? Yok, Neuer kalsın. Aa, acaba bu ilk 11'de mi satmıyor? İlk 11'de diye mi satmıyor? Bakayım. Unai Aa, Neuer her şekilde daha iyi antrenman yaptırdığım için. Şimdi Ter Stegen yok. Peki Ter Stegen'le Unai Simon'un çok mu farkı var? Bir tek vuruşu azalıyor. Tamam, Unai Simon girsin. Unai Simon'a en kötü antrenman yaptırırız.
Çıkayım şuraya. Pazar. Evet, Neuer'i satacağım. Cafu da satılıyormuş lan. İlk 11'de olması. Aa, Arda da satılıyor ilk 11. Yok. Evet, Arda da satılıyor ilk 11'de olması herhalde. Evet arkadaşlar. Bunu satıp kendinize iyi bakın diyorum. Ve videoyu şu şekilde kulübümüzde bitirelim diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.